Şube Başkanım, bizimle birlikte buraya gelen kıymetli bakanım ve Ankara Milletvekilim, Çanakkale Milletvekilimiz, ben de Bursa Milletvekiliyim. Çok kıymetli dostlar, hem topyekün bu özelleştirme adı altındaki peşkeşe karşı çıkmak adına işe, ekmeğe, toprağına, madenine ve bunların peşkeş çekilmesine karşı çıkmak adına mücadelenizi canı gönülden destekliyoruz. Öncelikle Genel Başkanımız Musavat Dervişoğlu'nun da ta başından bugüne takip ettiğimiz bu eylemlilik sürecinizde sonuna kadar da yanınızdayız. Siz konuyu biliyorsunuz ama ben de bir cümle ekleyeyim. Efendim, yalnızca bir iş yeri olarak değil, mahallesiyle, semtiyle, yaşam alanlarıyla huzurlu, üreten, kar eden bir kurumu niye satıyorsunuz Allah aşkına? Bu peşkeşi çekerken buradaki sosyal dokuyu, işçilerin yaşam standartlarını göz ardı ederek yalnızca ve sadece kar hırsıyla birilerine bunu vermek hırsıyla yaptığınızı cümle alem biliyor. 20 Kasım'da siz kendinizi madene kapattığınızda da yanınızdaydık. Ve o zaman yürüyüş başladığında, yanılmıyorsam Sayın Genel Başkanım, bir erteleme oldu. Erteleme sorunu çözmez. Topyekün bu özelleştirme girişiminin iptal edilmesi gerekir. Bununla alakalı bu yürüyüşünüze, mücadelenize sonuna kadar biz de hem milletvekillerimizle, bakanımızla ve İYİ Parti olarak yanınızda olmaya geldik. Allah güç kuvvet versin. Direne direne mutlaka kazanacağız. Sayın Bakan.